O mu bu mu? Normalde biliyorsun kimle romantik yemek yer falan soruyoruz.
Evet.
Ee, senin başı bağlı.
Evet.
O yüzden daha güven içerikli sorular sormak rica ederim.
Tamam. Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ ol.
Kimle paraşütle atlarsın?
Tamam. Yani güvendiğim de biri olmalı aynı zamanda.
Aynen. Evet.
Güvenilir biri.
Ona güvenebilirsin.
Tamam. Tamam.
İlk seçeneklerimiz. Alex de Souza ile mi atlarsın? Ronaldinho ile mi atlarsın?
Alex de Souza.
Alex de Souza ile atlarsın.
Alex de Souza ile atlarım.
Neden?
Ya biz Fenerliler olarak tek güvenebildiğimiz adam bizim yani. <laughs> Topun başına geçsin de. <laughs> Ne olursa olsun yani. Ee, evet.
<laughs> Harika. Peki. Peki Alex de Souza ile mi atlarsın? Barbara Palvin'le mi atlarsın? Barbara.
Alex de Souza ile atlarım. <laughs>
Neden demiyorum bile.
Güveniyorum ona. <laughs>
<laughs> Anladım kardeşim. Peki Alex de Souza mı, Birce Akalay mı?
Birce Akalay.
<laughs> Neden?
<laughs> Çok severim Birce'yi. Birce'yi tanışırız da çok çok severim.
Ben de çok severim.
Çok güvenilir de bir insandır. Atlarım.
Evet.
Tanıyorum da en azından onları. <laughs>
Peki Birce Akalay mı, Dua Lipa mı? Ne oldu ya?
Birce Akalay ya. Birce Akalay'la atlarım. <laughs>
Kubilay sana şunu söyleyeyim.
Ya bu paraşütle ineceğiz karaya.
Bu...
<laughs>
Ama yani bu ve arada düşündüğün es var ya, o zaten sana bela olacak.
O cevaptı değil mi?
İstiyorsan, istiyorsan normal cevap.
Ama sen dedin ki rahat ol dedin. Oraların hep şey... <laughs>
<laughs> Doğru dedim kardeşim. O zaman Birce ile devam ediyoruz.
Evet Birce.
Aynen.
Birce ile devam et.
Birce Akalay mı, Zeynep Bastık mı?
Zeynep Bastık.
Neden?
Çok eğlenceli atlarız. <laughs> Çok eğleniriz atlarken.
Doğru. Peki Zeynep Bastık mı, Emircan İğrek mi?
Emircan İğrek. Emircan İğrek.
E, eğleniyordunuz, ne oldu?
Ama Emircan da şarkı söylüyor, çok eğleniriz. <laughs> Emircan bir de tutuverir, bir şey yapar.
Zeynep tutmaz.
<laughs> Zeynep böyle paraşüt tutar bence.
Aynen doğru. Peki Emircan İğrek mi, Jennifer Lawrence mı?
Emircan İğrek. <laughs> Abi benim başımı yakmayın. <laughs> Emircan İğrek. Canım arkadaşım.
Emircan İğrek.
<laughs>
Zaten. Emircan İğrek mi, Alina Boz mu?
Ha. Emircan İğrek ya.
Emircan İğrek.
Emircan İğrek.
Emircan İğrek mi, Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu.
<laughs>
<laughs>
Neden?
Yani daha çok ona güveneceğim anım var Mert'le. Hani Mert yakalar beni.
A- aynı.
<laughs> Bir şey olursa beni tutar.
Sana, senin bir yakalayacak birine ihtiyacın var.
Abi ben düşmekten çok korkarım. Paraşüt maraşüt dedin, mahvolduk yani tabii.
<laughs> Gerçekten mi? Düşmekten korkmak. Yüksekten normal.
Yüksekten değil, düşmekten korkarım yani.
Allah Allah.
Evet.
Tabii sen de bin kere düşmüşsündür muhtemelen.
Evet.
Allah.
Ama
Peki Mert Yazıcıoğlu mu, Kristen Bell mi?
Mert Yazıcıoğlu ya.
Zaten yani Bu ne bu?
Niye şimdi birden?
Ölmüş de buramıza astığımız fotoğraf.
<laughs>
Bir şaşı mı bu biraz? Bu zaten yanlış tarafa atlar. Ben de güvenmedim.
Buradan açmaya çalışıyorum.
<laughs>
<laughs>
Mert Yazıcıoğlu mu, Hazar Ergüçlü mü?
Hazar Ergüçlü.
<laughs> Neden?
Daha iyi atlar. <laughs> Hazar çok cesurdur ya yani.
Aynen, ben de ben o zaman ben de onu seçerim.
Onunla atlarım. <laughs>
Hazar Ergüçlü mü, Berfu Yenenler mi?
Hazar'la atlarım paraşütle.
Gerçekten Berfu'ya güvenmedin mi?
Evet. Ya Berfu'ya da güveniyorum çok. Yani Berfu'nun bir kere yani ortaokuldan beri ekmeğini yiyorum ya.
Ama değil mi? Aynen. <laughs> Evet biliyorum.
<laughs> O yüzden ama Hazar'la atlarım.
Peki.
Paraşütse konu.
Hazar Ergüçlü mü, Margot Robbie mi?
Margot Robbie.
<laughs> Peki neden diye sormuyorum.
<laughs>
Margot Robbie mi, Sarp Apak mı? <laughs>
Hafsanur Sancaktutan. <laughs> Of. Sarp Apak ya. Sarp Apak. Sarp abiye de çok güvenirim.
Ya
Çok iyi bir arkadaşım. <laughs>
<laughs> Sarp Apak gibi.
Sarp Apak, Sarp Apak ya.
Aynen. Sarp Apak mı, Scarlett Johansson mı?
Sarp Apak. <laughs>
<laughs> İnanılmaz. Sarp Apak mı, Natalie Portman mı?
Sarp Apak.
<laughs> Buradan böyle bir yaş sızıyor.
Sarp Apak, Sarp Apak. <laughs> Sarp Apak.
Peki Sarp Apak mı, Hafsanur Sancaktutan?
Hafsanur Sancaktutan.
Hafsanur Sancaktutan'la atlıyor.